Henry Barkey'in ve yanındaki birkaç kişinin bu darbenin planlayıcıları olduğu yolunda yayınlar yapıldı. Henry merhaba, ee, öncelikle seninle darbeyi konuşmadan önce senin yaptığın darbeyi konuşalım. Ne diyorsun <laughs> bu hakkında e, çıkarılan, yani şimdi öncelikle şunu söylememe izin ver. Seninle o gün saat 6'da yayın yaptık, birkaç saat sonra da darbe girişimi başladı. Bunu bilip de bir şekilde söylemiyor olman çok ıı, <laughs> benim canımı sıktı. Evet ne diyorsun şaka bir yana? E bir, ne da, diyorsun? bir daha, ne bir bir daha sefer haber vereyim. Yok ya bu, aslında bu çok ciddi bir mesele. Çünkü yani durup dururken ıı, ben bir bilim adamıyım. senelerdir zaten üniversitede çalışmışım. Şimdi de bir think tank'te çalışıyorum. Zaten İran üzerine, İran ve komşular üzerine bir toplantı düzenledim büyük adada ve hem Türkiye'den hem bölgeden insan getirdim bu İran meselesini konuşmak için. Ve bunu kalkıp da böyle ben darbe yaptım. Sanki tek başına ben darbe yapabilecekmişim. O gücüm varmış gibi bana atfediyorlar bunu. Ve bu aslında hani bir yerde gülünç ama öte yandan da biraz üzücü yani bir kere koskoca Türkiye'de bu kadar haber ajansı olsun, gazete olsun, televizyon istasyonunun bana odaklanması hem hem saçma hem de onların ne kadar aslında um, bilinçsiz olduklarını gösteriyor. Yani hiçbir şey bilmeyen insanlar böyle saçma saçma şeyler duyuyorlar. E tabi bu da işte efendim ben şu saatte girmişim Türkiye'ye, şu saatte Türkiye'den çıkmışım. E tabi gayet normal bir şey. Türkiye'ye geldikten sonra bir girmem lazım, çıkmam da lazım. Sanki işte efendim, salı günü sabah dördü 5 geçip pasaporttan geçmişim. Bunu bir kere zaten bir gazetecinin bunu nasıl bilmesi tabi imkansız bunu birisi tez, tezgahlıyor ki aslında doğru yani dördü beş kişi sabahın köründe uçağıma yetişmek için e çıktım. Yani böyle şeyleri büyük komplo teorilerini çevirip e e